Efe, Ömer abini gördün mü oğlum?
Görmedim usta. Hiç uğramadı.
Caner, tekneler limanda, kaptanlar nerede?
Karar vermişler, lokalde takılmayacaklarmış Mustafa amca.
Ömer kaçak yok dediği için bize tavır mı alıyor bunlar?
Senin haberin yok mu Mustafa amca?
Eğer istediklerini yaparsam mazlumların canı yanacak. Ama eğer yapmazsam diğer mazlumların canı yanacak.
İşin çok zor.
Bu kadar mı söyleyeceğim?
Mazlumu teraziye koyup bu daha çok zulüm görmüş, bu daha az zulüm görmüş diyemezsin. Mazlumun ahı teraziyi darmadağın eder. Onun için işin çok zor.
İyi de ben bunları zaten biliyorum abi. Ya ikisini beraber kurtaracağım ya da beraber batacağız. Seçim diye bir şey yok.
E o zaman düşünecek bir şey de yok.
Bu iş bitene kadar ben o pisliklerin arasında kalacağım abi. Kendimi nasıl zapt edeceğim? Onu düşünüyorum.
O tesbihi eline boşuna mı aldın? Bu da bir terbiye Ömer'im. Onun çiğliğini gördükçe çiğliği anlayacaksın. Onun zulmünü gördükçe mazlumun ahı kulaklarından silinmeyecek. İnsanı en iyi terbiyesiz terbiye eder.
Ömer, neredeydin dün gece? Niye eve gelmedin? Söylenenler doğru mu?
Doğru baba.
Otur Mustafa, bir bardak su getireyim.
Neden bu oğlum? Niye? Aklım almıyor. Niye be Ömer'im?
Öyle icap etti baba.
Oğlum, biz sana haramı helali öğrettik. Haram yedirmedik. Harama el uzatmadık. Haram yiyenlere selam bile vermedik. Nasıl yaparsın bunu?
Ömer'in karnı aç değil. Gözü aç değil. Ömer'in derdi yemek değil. İçini karartma Mustafa.
Ne o zaman? Neden bu pis işe bulaşıyorsun oğlum? Para için, mal için, güç için değer mi bu pisliğe bulaşmaya?
Bazı şeyler için değer baba.
Benim oğlum kaçakçılık, şerefsizlik, alçaklık yapmaz, yapamaz. Ya onları seçeceksin ya da benim oğlum olmayı. Eğer vazgeçmezsen bir daha kapımdan içeri giremezsin. Yüzümü göremezsin. Hakkımı da helal etmem.
Tabii ki her şey bitti.
Ha, çıkıyor musun kızım?
Evet anne. Bugün çok işim var.
Ay kızım ben seni vallahi anlamıyorum. Bu adamın davası bitmedi mi? Hala nedir bunlar böyle? Bütün gece uyumayıp bunlarla uğraşıyorsun.
Anne, Ali Ekber davanın görünen yüzü. Ben buzdağıyla ilgileniyorum.
Kızım bir bey geldi seni görmek istiyor.
Günaydın avukat hanım. Güzelliğinizi nereden aldığınızı şimdi anladım. Çok zarif bir anneniz var.
Ben de tam çıkmak üzereydim. İsterseniz dışarıda konuşalım.
Aa, yok olur mu öyle şey kızım? Beyefendiye bir kahve ikram edelim. Bak ne güzel çiçekler getirmiş bize.
Kahveye hayır demem.
Bunları vazoya koyayım, hemen yaparım.
Ne işin var senin burada?
Konuşmaya geldim avukat hanım. Annenizi endişelendirmenizi gerektirecek bir durum yok.
Yine tehditler savurmaya geldiysen seni pişman ederim.
Tehdit etmeye elimde çiçeklerle gelmem. Üslubum birazcık serttir. Siz de yanlış anladınız. Bunu düzeltmek için geldim.
Aa, hay Allah, niye kaldınız kapıda öyle? Geçsenize içeri. Kahvenizi nasıl alırsınız?
Bol şekerli olsun. Sabah güne tatlı başlayalım, öyle değil mi avukat hanım?
Gitme o dükkana gitme. O ihtiyar zehirler adamı.